Menopoz döneminde bu değişiklikleri en aza indirgemek ve bu sorunları azaltmak için uzmanlarınız tarafından yönlendirmelere kulak vermenizi öneriyorum. Merhaba, ben dermatoloji uzmanı Dr. Hülya Sağlam. Menopoz, kadınların yaşamında doğal bir süreçtir. Tıpkı bebeklik ve ergenlik dönemi olduğu gibi. Menopoz döneminde maalesef cildimizde, saçlarımızda ve tırnaklarımızda bir takım değişiklikler olmakta, vücudumuzda olduğu gibi. Bu değişiklikleri en aza indirgemek ve bu sorunları azaltmak için uzmanlarınız tarafından yönlendirmelere kulak vermenizi öneriyorum. Mutlaka menopoza giren kadınların bir kadın doğum uzmanına gitmelerini, gerekli testleriyle birlikte eğer uygunsa hormon replasman tedavileri almaları gerekmekte. Dermatoloji uzmanınıza düzenli ziyaretlerde bulunarak düzenli cilt bakım rutinlerinizin yanı sıra bir takım lazer gibi, radyofrekans gibi işlemler, enjeksiyon işlemleri ile cildinizdeki kurumayı, kırışıklığı ve sarkmayı en aza indirgemeye çalışabilirsiniz. Peki menopozda vücudumuzda, cildimizde nasıl değişiklikler olmakta? Östrojen kadınlar için en önemli hormon ve maalesef bu dönemde giderek azalmakta. Bunun yerini erkeklik hormonuna, androjene bırakmakta. Östrojenin azalmasıyla birlikte kolajen sentezi azalmakta ve kırışıklıklar giderek derinleşmekte. Hyaluronik asit dediğimiz cilde nem veren molekülün yapımı da maalesef azalmakta. Yine östrojenin azalmasıyla birlikte ciltte kuruluk ve matlık oluşmakta. Bundan dolayı bizim ürünlerimizde mutlaka kolajeni uyaran, hyaluronik asiti destekleyen maddeler içermeli ki biz kaybettiğimiz bu maddelerin yerine yenisini koyabilelim. Menopoz sürecinde rutin cilt bakımı çok çok daha önem arz eder. Çünkü maalesef cildimiz çok daha fazla kurumakta. Bunun için de cildi kurutmayan nazik bir temizleyiciyle temizlenmeli ve yoğun nemlendirici kullanmamız gerekiyor. Nemlendiricilerin içerisinde menopoz döneminde omega 3, omega 6 ve seramik gibi mutlaka yağ asitleri içeren ve yoğun hyaluronik asitleri. Bu hyaluronik asitlerde de düşük ve yüksek molekül ağırlıkları birlikte ihtiva ederse eğer daha uzun süreli su tutma kapasitesini, yani nemlendirme özelliğini sağlayacaktır. Düzenli olarak rutin bakımlarınızı yaptırırken güneşten korumayı da ihmal etmiyorsunuz. Menopoz döneminde peki nasıl cildimize bakım sağlayalım? Bu dönemde Lierac'ın Arkeskin serisi oldukça güzel. Çünkü vücudun sirkadiyen ritmine uygun olarak inşa edilmiş ürünleri var. Biyomimetikler ve hyaluronik asit sayesinde cildi nemlendirmekte. Sabahları kullandığımız ürün cilde nemlilik ve direnç sağlarken gece kremi ise antioksidanların yanı sıra cildin onarıcı ve rejeneratif etkisini güçlendirerek tüm gün hasar gören cildi onarmayı hedefler. Sadece yüzümüz değil, vücudumuzda da kurumaya bağlı sorunlar yaşamaktayız. Selülit artmakta ve gevşeklik oluşmakta. Ciltte sıkılaşma etkisi sağlayan, aynı zamanda nemlendiren yine bu serinin vücut sütünü de kullanmanızı öneririm. Bu serinin içeriğinin %93'ten fazlası bitkisel ve doğal olduğu için de tercih edilebilir.
Menopoz dönemi Türkiye'de ortalama 50-54 yaşlar arasında olmaktadır. Menopozdan önceki adet düzensizlikleri olan sürece de premenopoz denir ve bir yıl boyunca adet olmayan kadına da postmenopozal dönem denir. Neredeyse bu 8-10 yıllık bir süreç, uzun bir süreçtir. Bu süreçte kadın hastalıkları ve doğum uzmanlarınızı ve dermatoloji uzmanlarınızı daha sık ziyaret etmenizi öneriyorum. Çünkü gerekli tedavilerin, tetkiklerin yapılarak cildiniz için de en iyi tedavinin sunulması lazım. Rutinde yapmanız gereken günlük bakımlarınızı ihmal etmemelisiniz. Menopoz dönemindeki her iki kadından bir tanesi yaşlanmaktan korkuyor. Menopoz döneminde kendinize çok daha fazla dikkat etmelisiniz. Metabolizmanın yavaşlamasıyla kilo artışı, ciltteki kuruluklar gibi birçok sorunla baş etmek zorundasınız. O yüzden bol su tüketimine ve düzenli egzersize ve diyetinize çok önem gösterin. Bunun yanı sıra günlük rutin bakımlarınızı ihmal etmeyin. Arkeskin günlük menopoza uygun rutin bakımları eczanelerden temin edip kullanabilirsiniz.